Tam 3 gol attı rakip kaleye. Bir de asist yaptı. 7 Haziran'da seçimi kazanacak mı belli değil ama takımı futbol maçını kazanamadı. Hem de başbakana her türlü desteğe, hatta boş kaleye atılan gollere rağmen. Mitingin ardından Trabzonspor Kulübü'nü ziyaret etti Davutoğlu. Futbolcularla bir araya geldi. İmzalı forma aldı. Efsaneler maçına çıkmak için 61 numaralı milli takım formasını giydi.
Şöhretlere karşı bizim takım mıyız? Evet. Böyle miyiz? Evet.
Bir de büyük saha yapmışlar.
Aa, Oktay sen de var mısın? Varım Sayın Tamam iyi ya, o zaman bizim takım fena değil.
Selefi Erdoğan eski futbolcu. Çok maça çıktı. Formayla çok poz verdi, çok gol attı. Davutoğlu'nunki ilk.
Ya kaptan dedi. Ha bunu ben atayım. Suat abi dedi ki oğlum ne acele ediyorsun? Çift vuruş. Birini ben atayım, ikincisini sen at.
Kurmaylarıyla her gün seçim taktiklerini konuşuyor. Bu kez soyunma odasında maç taktiklerini aldı.
Şota'yı da çağırdık. O da çok sevindi geldi.
Oo iyi.
Şimdi uzatmayalım çünkü ama alacağız onu.
Şota da o takımda mı oynayacak?
Hep kaleciden başlardık, sayardık. Bir numara derdik. Şimdi bugün santraforumuzdan başlayacağız. Sayın Başbakanımızdan.
Eski bizim Orhan Gümrükçüoğlu da eskiden 6. ligde 8 tane gol atmış.
Davutoğlu'nun takımı kurmaylarından AK Partili isimlerden oluşuyor. Kırmızı takım eski futbolculardan. Maça tutuk başladı Davutoğlu. Takım arkadaşlarının pasları karşısında başbakan olduğu için mi bilinmez, rakip kalecinin boşluklarına rağmen bir sürede öyle devam etti. Yavaş yavaş açıldı. Defansın açıklarını, takım arkadaşlarının asistlerini iyi değerlendirdi. 40 dakika sahada kaldı. 3 kez fileleri havalandırdı. Maç 4-4 berabere bitti.
Evet, anlıyoruz.